Sağlığın 7 Gizemi YouTube kanalına hoş geldin. Bugün boğaz çakrasını konuşacağız. Yani iletişim kurabilmemizi, kendimizi anlatmamız, anlaşılmamız nasıl oluyor? Nasıl problemler yaşıyoruz? Nasıl dengeli olur boğaz çakramız? İşte bu videoda bunların hepsini anlatıyorum. Öncelikle boğaz çakrasının yerinden başlayalım. Tam boğazımızın ortasında şu çukurun olduğu bölgede olarak düşünebiliriz. Boğaz çakrasının etkilediği organlarımız ise tiroidimiz, bademciklerimiz, ağız, diş, kulaklar, boyun bölgesi hep boğaz çakrasıyla ilgilidir. Yani anlamamız gereken şu ki boğaz çakrasının enerjisinde bir dengesizlik oluştuğu zaman bu organlarımızla alakalı problemler yaşayabiliriz. Peki neden dengesizleşir? Neden bize blokajlar yaratır boğaz çakrası? Hayır diyemiyorsanız. Diyelim ki size birileri bir şey yapalım dedi. Hadi bugün buluşalım dedi. Mesela sevgiliniz, partneriniz, eşiniz. Siz o gün kendinize bir plan yapmıştınız. İşten çıktıktan sonra spora gidecektiniz veya bir alışverişe gidecektiniz. Kendi başınıza vakit geçirmek için kendinize söz verdiniz. Ama o sevdiğiniz kişi dedi ki iş çıkışında benimle birliktesin, kimseye söz verme. Bir anda sırf onu kıramadığınız için peki demek durumunda kaldınız. Kendinize yaptığınız plan suya düştü. İşte böyle durumlarda hayır diyemediğinizde o boğaz çakrasında blokajlar yaratmaya başlıyorsunuz. Bu devam ettikçe de kronik sorunlar, boğazla ilgili ağız, kulak, dişlerle alakalı problemler yaşamaya kapıyı aralıyorsunuz aslında. Bunun için ne yapacağız? Kendi sınırlarımızı belirleyeceğiz. Kendi sınırlarımızı daima koruyacağız. Bu aynı zamanda 3. çakra yani özdeğer, özsaygı çakramızla ilgili de size çok fayda sağlayabilir. Bunun dışında diyelim ki sürekli yalan konuşuyorsunuz ki bunu boğaz çakrasının dengesiz olduğunda anlayabiliriz. Sürekli yalan konuşan birileri varsa hayatınızda bilin ki boğaz çakrasında negatif, olumsuz etkiler vardır. Bir diğer etki dedikodu yapmak, olmayanı konuşmak, çok fazla konuşmak ya da çok fazla susmak. Neydi? Her şey dengeli olduğunda güzeldi, değil mi? O yüzden kendimizi açık, anlaşılır, sade, yalın bir dille ifade etmemiz gerekiyor. Boğaz çakrasının Sanskritçe ismi Vishuddha, yani Türkçe'ye çevirdiğimizde saflaştırılmış, arınmış anlamını taşıyor. Saf, arınmış ne demek? Olabildiğince duru, doğru konuşan, sakin olan, dengeli olabilen demek. Ses tonunu güzel kullanan insanların boğaz çakrası dengelidir. Hitabet yeteneği güçlüdür. Büyük topluluklara, toplumlara seslenebilir. Bakalım şimdi bütün liderlerimize boğaz çakralarını çok güzel kullanırlar. Eğer siz de boğaz çakrasından yana sorun yaşamak istemiyorsanız bu videoda birazdan söyleyeceğim pratikleri deneyimleyebilirsiniz.
Peki, diyelim ki ses kısıklığı yaşıyorsunuz. Boğazınızda nodüller var. Tiroid problemleri yaşıyorsunuz. Hashimoto gibi mesela. Tiroidin çok yükselmesi veya az çalışması gibi sorunlar ya da burun sorunları, orta kulak iltihabı, bunların her birinin çakrası boğaz çakrasıdır. O yüzden boğaz çakramızı dengelemek bizim için çok ama çok önemli. Dengeli bir boğaz çakrasında kendinizi o kadar kolay, o kadar naif ifade edebilirsiniz ki ne karşı tarafı yorarsınız, üzersiniz, kırarsınız ne de kendinizi. İki tarafın sınırlarını da korumuş olursunuz. Dengeli olmasını istediğimiz bir iletişim şekli kurmuş olursunuz. Peki dengelemek için ne yapacağız hocam dediğinizi duyar gibiyim. Hiç endişelenme, her birini şimdi sana söyleyeceğim. Başlangıçta tabii ki ham mantrasıyla başlamak istiyorum. Çünkü o kadar kolay ki uygulaması. Her nerede olursanız olun derin bir nefes alın. Hatta 3 derin nefes alın ve nefesi de boğazı titreterek verin. Aldınız burundan derin bir nefes. Sanki böyle bir içeriden ham sesini söylüyormuş gibi bir nefes verin. O boğazdaki, gırtlaktaki, burundaki titreşimi hissederek nefes verin. Sanki fısıldıyormuşçasına. O titreşim boğaz çakrasına emin olun ki çok iyi geliyor. 3 derin nefes alıp verdikten sonra tekrar derin bir nefes alalım. Ham. Nefes bitene kadar. Bunu en az 3 dakika, 5 dakika tekrar etmeye devam edebiliriz. Ne zaman ki kendinizi sakin, dengeli, huzurlu hissederseniz o zaman bırakabilirsiniz. Üst sınırı yok ama minimum 5 dakika yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir diğeri tabii ki doğal taşlar. Doğal taşlardan da mavi renkli taşlar üzerimde görmüş olduğunuz üzere çok faydalı olacaktır. Çünkü boğaz çakrasının rengi mavidir. Hatta turkuaza dönük bir mavi tercih etmenizi tavsiye ederim. Taşları ise turkuaz taşı, mavi apatit, lapis lazuli, bunun dışında mavi akik olabilir ve kehribar, unutmayın ki her çakrayı dengeleyen doğal taşlar arasında. Bu taşlardan yardım alabilirsiniz. Özellikle kolye formunda kullanmak çok iyidir veya meditasyonda buraya süreceğiniz o taşın enerjisiyle birlikte saat yönünde masajlar çok faydalı olacaktır. Bir diğeri ise tabii ki aromaterapi yağları. Gerçek tıbbi klinik aromaterapi yağlarıyla masaj yapabilirsiniz. İsterseniz 1-2 damla damlatarak yine saat yönünde masajlar yapın. İsterseniz de susam, jojoba, badem gibi sabit bir yağ karıştırarak 1-2 damla koyduğunuz uçucu yağıyla masaj yapabilirsiniz. Peki hangi yağlar mı? Okaliptus, nane, lavanta, bergamot, kişniş gibi yağları kullanmak boğaz çakrası için çok ama çok fayda sağlayacaktır.
Peki besinlerden nedir hocam diyorsunuz? Besinlerden de tabii ki mor olan besinler. Yani patlıcan gibi, kuru üzüm gibi, mor lahana gibi, yaban mersini gibi mor olan besinleri tüketebilirsiniz. Ya Allah, ya Hay esması ya da ya Hay, ya Allah diyebilirsiniz. O hay sesi, H sesi olabildiğince titreşsin. Allah derken boğazınızdan o H sesi iyice bir titreşerek çıksın. Bunu yine kalbiniz doyana kadar, boğazınız ferahlayana, kalbiniz genişleyene kadar yapmaya devam etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Ve bir diğeri ise meditasyon sırasında boğaz bölgenizin mavi ışıkla yıkandığını hayal edin. Tepe çakranızın üzerinde bir kapak olduğunu düşünün ve o kapağı açın. Oradan içeri masmavi bir ışık girsin ve boğaz çakranızdan dışarıya doğru oluk oluk çıksın. Orayı iyice yıkasın, tertemiz yapsın ve arındırsın. Bir diğeri ise kendinizi olumlamalarla sürekli sesli bir şekilde telkin edin. Mesela ben değerliyim. Kendimi kolaylıkla açık ve anlaşılır bir dille ifade ediyorum. Kendimi ifade etmek güvenli. Ben kendimi kolayca ifade edebiliyorum. Bu zamana kadar bastırdığım duygu ve düşünceleri kolaylıkla ifade etmeyi seçiyorum. Her ne kadar kendimi baskıladığım, söyleyemediğim sözler varsa kolaylıkla söylemeye niyet ediyorum gibi kendinizi ifade etmeye, iletişim kurmakta problemlerin arınmasına yönelik olumlamalar yapabilirsiniz. Peki başka ne yapacağız? Uygulaması çok kolay bir yöntem daha. Hayatınıza mavi rengi bol bol dahil edin. Sürekli mavi bir fular takabilirsiniz. Mavi bir ip bile bağlasanız bileğinize faydası olacaktır. Çünkü mavi rengini görmek gözünüz için çok çok iyi gelecektir. O çakrayı dengelemek için sürekli bir çalışma olacaktır. Renk terapisiyle desteklemelisiniz çünkü. Bunun dışında mırıldanmak. Gün içinde şarkıları mırıldanabilirsiniz. Şarkı söylemek, sesli bir şekilde şarkı söylemek yine boğaz çakrasına iyi gelecektir. Kendinizi ifade ederken, hani az önce olumlamalar verdim ya size, o olumlamaları mutlaka sesli bir şekilde söyleyin. Mesela sabahları uyandınız, elinizi yüzünüzü yıkamak için lavaboya gittiniz ve aynaya bakarak seni seviyorum deyin kendinize. İlk başlarda belki bu çok saçma gelebilir, çok yapmacık bulabilirsiniz kendinizi ama gözlerinizin içine şöyle bir bakarak seni seviyorum, sen iyi ki varsın, sen değerlisin, açık ve anlaşılır bir şekilde kendini ifade edebilirsin diye gözlerinizin içine baka baka bunları söyleyin lütfen.
Belki bir yerde tıkanıklıklar yaşayabilirsiniz. Bu size kolay gelmeyebilir ama yaptıkça yaptıkça emin olun ki buna alışacaksınız ve kolay gelecek. İçten, kalben hissederek yapmaya başlayacaksınız. Ve bir diğeri ise tabii ki yoga pozlarımız. Yoga pozlarında özellikle boyun egzersizleri, boynunuzu öne, arkaya, sağa, sola götürdüğünüz hareketler çok faydalıdır. Özellikle boyun gerideyken yutkunmak da boğaz çakrasını dengeleyen çalışmalar arasındadır. Mesela pozlardan örnek vermek gerekirse Matsyasana, yani balık pozu. Başımız, boynumuz gerideyken yine burada yutkunmayı tercih edebiliriz. Bir diğer poz Setu Bandha Sarvangasana, köprü pozu. Orada da yine başımız geride, boynumuz olabildiğince uzun bir şekilde duruyor. Bir diğer poz Simhasana, yani aslan pozu. Aslan pozunda da bu şekilde öne doğru dururken dili yani bayağı çeneye kadar çıkarmak ve nefes vermek, dilden <sighs> şeklinde yine güçlü bir nefes vermek çok faydalı olacaktır. Burada hatta sabahları uyandığınızda yapmayı tavsiye ediyorum Simhasana'yı. Dili dışarı çıkarıp nefes vererek yaptığınızda karaciğerde biriken toksinlerin de dil üzerine daha rahat gelmesi sağlanıyor. Bunu yaparken yanınızda bir peçete bulunsun ve dilin üzerinde o biriken toksinleri temizleyin ve tekrar tekrar nefes verme işlemine devam edin. Bu şekilde başka pozumuzda Bhujangasana, yine yukarı bakan köpek pozu diyebiliriz. Urdhva Mukha Svasana'da da boynumuz hep yukarıda, uzun halde olan pozlar boğaz çakrası için çok faydalıdır. Ne diyorsunuz? Sizce boğaz çakramızı dengelemeye değmez mi? Çok basit, çok pratik uygulamalar değil mi bunlar? Bence anlatmak ve anlaşılmak güvenli. Kendimi kolaylıkla ifade edebilirim. Kendimi ifade ederken keyif alıyorum. Keyif, huzur, mutlulukla anlatmayı seçiyorum. Anlatmak, anlaşılmak güvenli. Siz ne düşünüyorsunuz bu konularda? Hayatta nerelerde hayır diyemiyorsunuz? Nerelerde evet demek isterken hayır diyorsunuz? Hadi güçlüce bir hayır diye bağırmayı seçer misin? İçine biriktirdiğin o öfkeyi, nefreti, hayır diyemediğin her anı şimdi ve şu anda düşünerek, derin nefesler alarak onları şöyle bir dışa vurmak ister misin? Ama bunu kendi kendineyken yap, başkasıyla iletişiminde problemler yaşama. Sevgi dolu, şifa dolu günlerin olsun. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsan yorumlarda düşüncelerini bırakabilirsin. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Çok sevgiler.